Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Yahu bayağıdır görüşmüyoruz. Video falan çekme işlerini de unuttuk. Bir stok video yapmışım. Benim stok <laughs> videolar bitti. Ben tekrar gideceğim Tayland'a. iki ay stok video attım. Bayağı çalışmışım ya. Ama bu sefer gittiğimde daha fazla çalışmam lazım. Şu an güncel. Tarih nedir? Nisan'ın on yedisi. Muhtemelen bugün ben bu videoyu editleyeceğim, açacağım. Öyle olması gerek. Şimdi birazcık konuşalım. Yani ne oldu, ne bitti? Arkadaşlar ben Temmuz Ağustos diyordum ama ben bekleyemem Temmuz Ağustos'a kadar. Ya bek sıkıldım. Gitmiyor baba. Yürümüyor. Şimdi düşündüm. Aslına bakarsanız ben <laughs> dedim kafamda kurdum. Bizim bir YouTube kanalımız var. Bir yerlere gitmemiz lazım. Nereye gidebilirim? Mısır dedim. Gürcistan dedim. Makedonya dedim. Ya hesap kitap yaptım. E yani oralara gidene kadar dedim. Ulan bizim memleket var. Diğer memleket. E Tayland'a gideriz. E kıza dedim. Geliyorum ben. O dedi ki gel tabii ya, özledim seni dedi. İyi dedim, bekle beni, geliyorum. Şimdi buraya kadar tamam değil mi? Her şey okey. Yani anlayacağınız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani şimdi şey diyebilirsiniz, ne kadar hani gel git gel git. Bunun sonu neresi? Hep böyle gelip gidecek misin? Ya ben de bilmiyorum. Ama anın tadını çıkarıyoruz. Keyif alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Burası da bu arada benim odam. Böyle bir odam var. Yani tam bir canavarım. Kurdum yani. Çok az night oynamadık buralarda. Yayın da yaptım daha öncesinde. Ama böyle mütevazi güzel bir odam var. Böyle üç tane ekranım var. İstediğim yerde bir şeyleri izliyorum. Şimdi arkadaşlar ben biletimi aldım. Belki görmüşsünüzdür. Arada bu, yani aranızda YouTube'da görenler olmuştur. Çünkü yazdım birkaç yere. Ben arkadaşlar otuz Nisan'da ben yola çıkıyorum. Biletim gene enteresan. Gene böyle garip bir bilet aldım. Anlatayım size. Arkadaşlar ben dedim ki ben gideyim tekrardan. Nasıl gideyim? Ee, Malezya üstünden mi gideyim? Nereden gideyim ben bilemedim. Sonrasında ben araştırırken baktım. İstanbul Bangkok bileti buldum. on bin beş yüz T L. Ama bilet o kadar bir saçma ki. İstanbul, Kuala Lumpur, Kuala Lumpur to Bangkok. Ulan Kuala Lumpur'dan aktarma mı olur Malezya'dan? Baktım Batik Air. Batik Air arkadaşlar aktarmasız direkt uçuyor. on bin beş yüz T L'ydi bilet. E bir dedim bu bilet böyleyse ben İstanbul Kuala Lumpur'u aratayım bakayım dedim. Arkadaşlar İstanbul Kuala Lumpur'u arattım. Batik Air yedi bin beş yüz T L'ye İstanbul'dan biniyorsun tık gırtlak. Gırtlak biniyorsun, Kuala Lumpur'da iniyorsun. Direkt aktarmasız güzel bir bilet buldum.
Ben bu bileti aldım. yedi bin beş yüz T L. İstanbul Sabiha Gökçen'den bineceğim. Ayın otuzunda, yani yirmi dokuzun otuzuna bağlayan gece bineceğim. Tık sabah ineceğim. Bir, mışıl mışıl uyursun. Uykuya tutturursun. on buçuk saat sürecek. Uykuya tutturursun. Gene Malezya'ya giriş, Malezya'dan çıkış, Tayland'a giriş şeklinde gene bir şey olacak. Çok da zor olmayacak. Aktarma yok. Direkt zaten bin, bindiğimiz gibi Malezya'da ineceğiz. Biletimiz bu şekilde. Kuala Lumpur'dan da Phuket olan kısmını da aldım. Onu da bin beş yüz T L'ye aldım arkadaşlar. O da akşam sekiz gibi filan. Yani ben ayın otuzu akşamı Phuket'e ineceğim. Phuket'te kalacak yeri filan ayarladım. Onlarda herhangi bir problem yok. Hala makineyiz. Görüyorsunuz. Hala makineyiz. Arkadaşlar yetmiş altı kilo Tayland'dan geldim. Şu an kilom seksen iki. İnanılmaz kilo aldım. altı kilo aldım. Şuna bakın. altı kilo aldım arkadaşlar. Bak. Yediğimiz içtiğimiz arkadaşlar her şey hamur be kardeşim burada ya. Ya ekmek yemeden doymuyorsun ya. Sürekli ekmek, sürekli börek, sürekli bir şey, sürekli bir şey. Ya ben Tayland'da neyi besleniyormuşum? Ya ben her gün karides yiyordum. Her gün Asya meyvelerini yiyordum. Her gün bir şey çok kaliteli yiyordum ben Tayland'da. Çok kalitesiz kilo aldım burada. Aşırı kalitesiz. Şimdi bu video benim yani biletim vesaire bu zamana kadar olanlar gibi şeyler değildi. Ama birazcık da size arkadaşlar bu YouTube kanalımın geleceğinden sonrasında da asıl konuya gireceğiz. Arkadaşlar bu YouTube kanalına şu anda çektiğim videoların, hazır videoların short kısımlarını açacağım. Bunun sebebi işte short'tan arkadaşlar işte gelen izleyicileri işte izleyicileri abone etmek kanalıma. Short'un da mantığı bu. Para mara kazanmıyorsun zaten de. Short videolar açacağım. Bu short videolar atarken normal videoları da atmaya devam edeceğim. Zaten bundan sonraki video arkadaşlar, bu videodan sonraki video çanta hazırlamakla alakalı olacak. Daha öncesinde bir tane böyle bir videom vardı ama kanalımız çok kalabalık olmadığı için tekrardan çekmek istiyorum bu videoyu. Anlayacağınız böyle. Şimdiki turda sezon üç başlayacak. Bu sezon üç arkadaşlar çok çalışacağım. Tayland'da gerçekten içerik anlamında, çünkü kanalımız çok güzel gidiyor. Şu anda gayet güzel bir hani ilerleme var. Sezon üçe çok çalışmam lazım. Bunu kafama koydum. Bu kesin. Ayrıyetten arkadaşlar şimdi ben ee, bir kanalım var ama ben kurumsal olamıyorum. Çünkü ben mahalle çocuğuyum. Ben can kuşum arkadaşlar. Yani ben kurumsallığı beceremiyorum. Yani siz bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Ben abi kardeş, kanka, birader ilişkisini daha çok seviyorum. O yüzden arkadaşlar bir derdiniz, bir sıkıntınız olursa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Muhabbet ederiz. Derdiniz, tasanız olur. Bir deli yüreğe Tayland'da bir kıza vurulursunuz. Yazın, edin, konuşalım, problem yok. Ben çünkü sizin Sizden belki daha tecrübeliyim. Belki sizin bu e, problemlerinize çözüm bulabilirim. Çünkü gerçekten arkadaşlar Tayland'ın kaşarı olduk artık yani, kusura bakmayın ama öyle. Şimdi arkadaşlar ben size gene bir liste çıkardım. Bu liste aslında çok önemli. Niçin önemli? Tayland'a gelmeden önce yapılması gerekenlerle alakalı çok güzel elimde bilgiler var. Gerçekten de çalıştım. Dersime iyi çalıştım. Yemin ederim şu YouTube'a çalıştığım kadar biraz hayatıma, eğitim hayatıma önem verseydim belki şu an çok daha iyi yerlerdeydim. Ama yapacak bir şey yok yani. Şimdi arkadaşlar Tayland'a gelmeden önce yapılması gerekenler: bir. Biletlerini ve boarding pass'lerini. Arkadaşlar şimdi sen bileti aldın. Şimdi şöyle bir WhatsApp'ın, WhatsApp'ın şöyle bir özelliği var. Kendine WhatsApp'tan mesaj atabiliyorsun. Arkadaşlar biletlerini WhatsApp'tan kendine mesaj at. O P D F'lerini mesaj at. Gerekirse kalkış, iniş, aktarma saatlerini yaz. Boarding pass. Check-in yapıyorsun ya arkadaşlar, size giriş kartı veriyorlar. Üstünde Q R kod gibi bir şey var. Onları filan WhatsApp'tan kendine at. Arkadaşlar bütün dokümanlarının WhatsApp'ta bulunması çok kolay. Alıyorsun eline telefonu, tık WhatsApp'ta en üstte kendi numaran var. Bir giriyorsun her şey orada. Şimdi sana sorarlarsa işte ee, şuyun var mı, buyun var mı, tık diye oradan çok rahat şekilde bulabiliyorsun. Haberiniz olsun. Ben böyle yapıyorum. Ben size kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Ben her şeyimi WhatsApp'ta kendime atıyorum. Ee, arkadaşlar bu kısım da önemli. Şimdi diyelim, şimdi Indigo firmasında bir arıza var. Şu anda en ucuz arkadaşlar Indigo uçuruyor Tayland'a. Indigo firmasında bir arıza var ama Indigo firması da arkadaşlar İstanbul ayağında check-in yaparken diyor ki dönüş biletin var mı? Yoksa orada şimdi çok hızlı bir pratik bir şey yapman gerekiyor. Ne yapacaksın? Tayland'dan tık bir yere sekeceksin. Ne bileyim Malezya olur, işte Bali olur, Vietnam olur, bir yere sekmen lazım değil mi? İşte bunu yapma. Bir tane fake rezervasyon. Bir tane gitmeden bir fake rezervasyon yap. Turnada yapabiliyorsun bunu. Ha, bu da aramızda kalsın. Bunu yap. Eğer bak ihtiyacın varsa. Şu, bu iki, şu, bu, bunu da unutmayın. <clears throat> Bu da önemli. Arkadaşlar şimdi oraya gittiğimizde Türk sim kartını kullanamıyoruz ya. Ben genelde böyle yapıyorum. Bunu da söyleyeyim size. Ben sim kartımı arkadaşlar evde bırakıyorum. Bir telefonu takıp bırakıyorum. Orada para çekeceğim. Tık mesaj geliyor burada. Valideyi arıyorum WhatsApp'tan. Valide diyorum bana S M S'i versene. Veriyor. Para aktarım işlerini bu şekilde yapıyorum. Yani ben Türk sim kartımı burada bırakıyorum. Şimdi bunu şey diyebilirsiniz.
Hani neden götürsek ne olur? Arkadaşlar götürmeniz bir şey ifade etmiyor. Çünkü sim kartı çıkardığınız zaman WhatsApp'ı zaten kullanabiliyorsunuz. Hem de mesela diyelim Tayland hattını taktınız telefona. Önemi yok. Türk numara, numarasıyla WhatsApp'ı kullanıyorsun. Yani bir şey, bir şey ifade etmiyor. O yüzden S M S için çok önemli. Para aktarımı için Türkiye'de bırakabilirsin sim kartını. Bak bu bana kalırsa çok önemli. Arkadaşlar paranızı hazırlayın. Ee, şöyle söyleyeyim bu parayla alakalı. Benim taktiğimi söylüyorum. Ben böyle yapıyorum. Diyelim benim bütçem belli. Arkadaşlar bütçemin üçte birini, dörtte birini dolar yaptırıyorum. üç, geri kalan diyelim dörtte birinden bahsedeyim. dört dilim düşünün. Dörtte birini dolar. Diğer dörtte birini banka hesabımda bırakıyorum. Diğer dörtte birini kredi kartı ayarlıyorum. Diğer dörtte biri <laughs> başka bir şey yapıyorum. Ya bunu niçin anlatıyorum? Sepet yapıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Şimdi ben bütün paramı dolara çevirsem ya Allah korusun. Orada başıma bir iş gelse sıfırım. Bak sıfır. Ve arkadaşlar bana yazanlar var. Gerçekten Instagram'dan. Allah yani Allah razı olsun, hepinizin saygısı sevgisini hissediyorum. Bir de çok olumsuz şeyler de var. Tek de ilk gün bütün parasını kaybeden var. Tek de ilk gün sarhoş pasaportlarını, paralarını düşürenler var. Masaja gidip paralarını çaldıranlar var. Arkadaşlar paralarınızı sepet yapın. Bunu asla unutmayın. Sepet yapın. Zaten Türk kartıyla para çekiyorsun. Ar- tamam. üç yüz lira paranı kesiyor senin o A T M. Ama arkadaşlar öyle düşünme. Hayır, yani garantiye al kendini. Kredi kartı kullanabilirsin. Kredi kartında da limit olsun. Doların da olsun. Her şeyin olsun. En güzeli bu. Sepet. Tık tık tık. Bir de zaten <laughs> orada dışarı çıkarken ah, bin baht mı harcaman? bin bahtını al çık. Geri kalan parayı zaten odada bırak. Bir tane de kendine kredi kartı al. Kredi kartının da limit iki yüz yetmiş bin, üç yüz bin, beş yüz bin olmasın arkadaşlar. Mütevazi bir kredi kartı al. Orada çaldırdığında çıt diye çekerler vallahi. Ayrıca ee, bu benim en sevdiğim olay. Şimdi arkadaşlar biz bineceğiz ya Batik Air'e. Benim Batik Air'da mesela yemek yok. İçeride yemek alıyorsun uçakta. E ben içeride yediğim yemeği de beğenmiyorum. Yani uçaktaki yemekler çok küçük ve çok lezzet, lezzetsiz oluyor. Ben yanıma arkadaşlar bir tane yolluk yapıyorum. Nedir? Bir yüz elli gram Antep fıstığı. iki üç tane muz. Badem olur, fındık olur. Bir tane hamburger yaptırabilirsin. Hamburger güzelce onu paketle koy. Tık açtın yolluk. Çakarsın. Yanına çay al. Bak çay. Arkadaşlar bak çay dediniz. Dur ben bir çay doldurayım kendime. Çay alın yanınıza. Çaysız olmaz. Tayland'da çay yok arkadaşlar. Bulmak çok zor. Ee, büyük marketlerde Lipton var. Büyük marketlerde Lipton bulabiliyorsun. Ama Ya ona bırakma yani bütün her. Sen buradan götür. İki tane otuzlu otuzlu iki tane böyle poşet çay al. İnan bana dua edeceksin. Şimdiden söylüyorum. Çünkü kahvaltıda, odanda kahvaltı yaparken içecek bir şey arıyorsun. Kahve de her gün gitmiyor kahvaltıda. Kimse kahvaltıda zaten kahve içmiyor. Ama çay bebek. Heh. Pasaportunun ve kimliğinin fotoğrafını çek- çekin arkadaşlar. Bu kısım çok önemli. Pasaportunuzun dursun. Telefonunuza dursun. Çünkü şöyle olabiliyor. Mesela ben Tayland'da dışarı çıktığımda pasaportumu yanıma almıyorum. Benim pasaportumla kimliğimin fotoğrafı, kimlik zaten geçersiz de pasaportumu bir şey olduğu zaman fotoğrafını gösteriyorum dışarıda. Siz bu ikisinin fotoğrafını çekin. Ne olur ne olmaz. Telefonunuzda dursun. En önemli şeylerden bir tanesi de arkadaşlar, şimdi uçağa bineceğim. on bir saat ben yukarıdayım. Ben burada arkadaşlarım bana soruyor. Oğlum sen nasıl gidiyorsun diyor. Kaç saat diyor yol? Diyorum ki on bir saat. Sen diyor şaka mısın ya? on bir saat nasıl çekiyorsun oğlum diyor uçakta on bir saat. Arkadaşlar ben uçakta on bir saati nasıl çekiyorum biliyor musunuz? YouTube Premium ve Netflix'te offline izleme diye bir şey var. Buradayken yani Wi-Fi'in varken indiriyorsun her şeyi. Bak benim videolarımı indirebilirsin. Bir başkalarının videolarını indir. Uçaktayken internete gerek yok. İndirdiklerini, çünkü YouTube'un kendi bir dahili belleği var. Oraya indiriyor. Tıklıyorsun, izliyorsun her şeyi. Bak bu çok güzel bir şey. Ya üç saatini geçirsen bu şekilde yeter. Bak gerçekten yeter. Zaten yedi saatte bir şekilde uyursun. Bir Hintlinin kucağında uyursun. Bir Arap'ın üstüne düşersin, uyursun yani. Bitirirsin, o yol biter. Bu dediğimi unutmayın. Bu işe girin. Ee, bak bu bunlar hep benim kendi notlarım. Onu söyleyeyim. Yani benim kendi tecrübelerim ve gerçekten beni çok pratikleştirdiği için anlatıyorum. Bak çantanın en kolay kısmına atlet ve tişört koy demişim. Neden? Ya kirleniyorsun. E, direkt şimdi çanta, kabin çantasını tık açıyorsun, tık oradan çekiyorsun, üst tişörtünü değiştiriyorsun. Arkadaşlar terliyorsun ya. Oturuyorsun bir Hintlinin yanına, baharat kokuyor ya. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu bence bu da önemli. Yani bunu yapabilirsiniz. Ama böyle çok şey değil. Böyle Allah har harala hürele böyle çantayı böyle kaldırmayın da böyle çıkarılabilir bir yere koyun. Bak mesela demişim ki ulaşılabilir şeyleri en öne koy. Mesela bu benim çapraz çantam. Zaten abi o kadar çok pasaport çıkarıyorsun ki bir sürü yerde geçiyorsun. Tık çıkar pasaportu. Selamun aleyküm. Koy. Selamun aleyküm. Yani ver geç, ver geç, ver koy. Ya o yüzden ulaşılabilir, yani çok böyle kullanacağınız şeyleri çok ulaşılabilir yere koyun. Ya mesela çapraz çantanız zaten olsun yani, bir tane olsun. O çapraz çanta Arkadaşlar çapraz çanta. Paran içeride. Ya bunu birinin çalması için yırtması gerekiyor. Yırt, yani yırtmaz, çekmesi gerekiyor. Çapraz çanta bir tane alın arkadaşlar. Bu birazcık büyük. Ama büyük olmasının sebebi var. İçine bir sürü şey koyuyorum. Gözlüğünden tut bin tane şey var. İçine bakın arkadaşlar ya. Bak içine bakın. Yok cartı, yok ilacı, yok osu, yok busu, yok şuyu. Hepsi içinde bunun. Çapraz çanta mutlaka alın. Telefonunuza uygulamaları indirin arkadaşlar. Bakın çevrim dışı Translate uygulamasını indirin. İnternetiniz yokken işte birilerine bir şey ifade edebilmeniz için İngilizceniz yoksa çevrim dışı map uygulamasını indirin. Bunlarla alakalı zaten video çektim, kanalda var. İşte kullandığım mobil uygulamalar diye izleyebilirsiniz. Bak bu kısım da önemli. Arkadaşlar havaalanında power bank'i, laptopu, işte şarj kablosunu falan filan çıkartıyorlar. Ben size söyleyeyim. Bazen AirPod'u da çıkartıyorlar. Bunları aynı yere koyun. Mesela laptop çantasının içine powerbank'i de koyun. Her şeyi aynı anda çıkarın, aynı anda sokun içeri. Çünkü güvenlik kontrollerini iki üç defa geçiyorsunuz yani. Bir aktarmada geçiyorsunuz, bir İstanbul'a girerken geçiyorsunuz, bir Phuket'te geçiyorsunuz işte. Yani şimdi şöyle oluyor. Powerbank bunun içinde, laptop diğer çantada, buradan powerbank'i çıkar, tak oradan pasaport düşüyor. Baba buna gerek yok. Hepsini aynı yere koy. Çıkarılabilir şeyler. Bak powerbank, laptop, AirPod'u da koy. AirPod'u da koy. Onu da çıkarabiliyorlar. Ben bu zamana kadar, bu benim Tayland'da arkadaşlar, yani benim aktarmalarla birlikte beş kere falan girdim ben. Ama bu benim üçüncü kez Türkiye'den Tayland'a seyahatim. Ama başka ülkelerden de Tayland'a girdiğim için beş falan diyebiliyorum. Ben aşı hiç yaptırmadım arkadaşlar. Hiç. Hiç aşı yaptırmadım. Ve bununla alakalı bir problem de yaşamadım. Ama Tayland'a bir gittiğinizde bir çarpılıyorsunuz. Ben ilk iki kere gidişimde çarpıldım. Üçüncüde bir şey olmadı. Hatta mermi gibiydim yani. Üçüncüde çok iyiydim maşallah. Nazar değmesin. Aşı hiç yaptırmadım. Bunu çok soruyorsunuz bana. Hiç yaptırmadım. Not almışım. Yanınıza ilaçlarınızı almayı unutmayın arkadaşlar. İlaçlar, orada da çok ilaç var. İlaç temin edebilirsiniz. Ama arkadaşlar her şeyi oraya bırakmayın. Buradan ilaçlarınızı temin edin. Varsa gidin yazdırın. iki kutu, üç kutu ne kullanıyorsanız, tansiyon ilacınız olur, bir şey olur, alın mutlaka. yüz milim kuralına dikkat edin. Mesela parfüm bu yüz milim. Bunda bir problem yok. Ama yüz milimi geçerse arkadaşlar alıp atıyorlar. Yazık olur yani. yüz milim kuralına dikkat edin. Ondan sonra delici şeyler yanınıza almayın. Tırnak makasında falan problem yok. Ama mesela bizim Saner Bak şimdi aklıma geldi, delireceğim, delirdim gene. Arkadaşlar bizim Saner ustura taşıyordu mesela. Ustura. Ya arkadaşlar Saner'le beş ay, üç ay, beş ay seyahat ettim. Usturayla bir kere seyahat et, şey, usturayla bir kere böyle tıraş olduğunu görmedim. Adam ustura taşıdı ve her güvenlik kontrolünde arkadaşlar bak. Her güvenlik kontrolünde durduk. Bekledik Saner'i. Usturayı aradılar, çıkardılar, jileti var mı diye sordular, jileti ayrı aldılar. Arkadaşlar almayın be. Ustura almayın be. Saner buradan sana da söylüyorum. Kanka bir daha vallahi gideceksek alırsan gerçekten yani küfür serbest sana bak, haberin olsun. Arkadaşlar burası çok önemli. Şimdi Türkiye'de Tayland'da kalacağınız oteli tuttuğun, tutuyorsunuz ya. Şimdi biz zaten Tayland'a vardığımızda, havaalanına indiğimizde bizim internetimiz yok. Biz bir taksi çağıramıyoruz. Taksi çağıramadığımız için kapının önünde minibüsler var. yüz seksen baht sizi götürüyor arkadaşlar merkeze. Ama burada şu ayrıntıya dikkat edin. Arkadaşlar bu adama otelinizin ismini söylediğinde bilmiyor. Bunu unutmayın. Otelinizin adresinin screenshot'ını alın Google'dan. Yazın otelin ismini, screenshot'ını alın. Adama, çünkü ben yaşadım. Çünkü biliyorum yani. Adama diyorum ki benim otelin ismini söylüyorum, bilmiyorum diyor. Söylüyorum, bilmiyor diyor. Ulan adama diyorum ki Malin Plaza'ya götür, orayı da bilmiyor. Diyor ki bana adres ver. Arkadaşlar adresinizin fotoğrafını çekin. Hah diye verin adama. Direkt sizi zaten kapının önüne götürüyor. yüz seksen baht. Otelinizin adresini unutmayın. Bu da diğer bir konu. Şunu da unutmayın. Arkadaşlar Türkiye'de Tayland'a giderken bir tane on dolar ya da on euro gibi bir şey yaptırın. Bunun sebebi şu. Şimdi gidin yüz seksen baht ya arkadaşlar merkeze ulaşmak. Şimdi bin dolar bozdurursan çok zarar edersin. Havaalanında kurlar çok kötü. Bir tane on dolar alıyorsun yanına. on dolarını bozduruyorsun. Onunla merkeze gidiyorsun. Merkezde kalan bütün paranı bozduruyorsun. Tamam, bir tane on dolar yaptırın. Ki ben hep her seferinde öyle yapıyorum. Ya arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Tayland'da bir kere dahi kazıklanmadım. Çünkü her şeyin bir usulü var arkadaşlar ya. Usule uydum. Biliyorum yani her şeyi nasıl yapabileceğimi biliyorum. Ve bu bilgilerimi de işte size en kolay şekilde nasıl aktarabilirim? Bunun üstüne yoğunlaştım bu aralar. İşte bir YouTube kanalına birazcık öncelik verdim. E, hayat devam ediyor. Gene gideceğiz. Gene kız arkadaşımız bekliyor. Sezon üç başlıyor. Çok bak emin olun çok daha güzel videolar gelecek. Söz veriyorum. Çok eğleneceğiz. Çok güleceğiz. Bu sefer çok daha iyi çalışacağım. Çok daha fazla çalışacağım. Haftada bir canlı yayın düşünüyorum. Haftada bir canlı yayın yapalım. Güncel problemlerimizi çözelim. Ee, planımdan bahsedeyim. Arkadaşlar iki ay Phuket, sonra Vietnam, sonra dönüp Pattaya'ya girmeyi düşünüyorum. Pattaya'da bir ay, dört ay, beş ay bir tekrardan gezi planı ayarladım kendime.
Şu anda her şey çok iyi gidiyor. Kendimi çok iyi hissediyorum. Dinciyim. Ee, burada sürekli egzersiz yapıyorum. İşte kendim, ya bakın arkadaşlar, ben geleli altmış gün yetmiş gün oldu, daha çantamı ben, inanır mısınız, Tayland'dan getirdiğim kıyafetlerimi daha dolabıma yerleştirmedim bile. Zaten gitmeye ben hazır bekliyorum yani. Yani bilmiyorum bunun sonu nereye varacak, ne olacak, ne bitecek ama arkadaşlar hakkımızda hayırlısı olsun. Sonuçta yaptığımız şey kötü bir şey değil. Yani ne diyeyim ki? Bu sezon ikinin finalinde ne dedim ben size? Söylediğim bir laf vardı. Zaman değişti, mevsim değişti, insanlar değişti ama ben hiç değişmedim. Benim YouTube kanalımın da arkadaşlar sloganı bu. Ben hiçbir zaman değişmeyeceğim. Can kuşluğa devam. Allah'a emanet olun. Bir tane de buraya son bir not bırakmışım. Bu bunu yaparsanız gayet çok güzel bir iz bırakırsınız. Arkadaşlar yanınıza giderken nazar boncuklu bileklik götürün. Bunu satmak için değil. Satma işinde hiç yokum. Hiç de sevmem. bir liraya, iki liraya böyle kapalı çarşılarda satılıyor. Nazar boncuklu bileklik. Size orada iz bırakan kişilere siz de bir iz bırakın. Bu bilekliklerden hediye edin. Günün birinde o bilekliği görüp, aa, Türk biri bana, Türk bir kardeş bunu hediye etmişti. Türk benim sevdiğim, Türk benim işte deli yüreğim vermişti diyecek. Yani bir iz bırakın arkanızdan. Kendinize iyi bakın. <clears throat>